Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ve o tarihi gün geldi. Ayasofya Camii seksen altı yıl sonra Cuma namazıyla birlikte ibadete açıldı.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Namaza saatler kala cemaat cami önünde toplandı. Binlerce kişi gözyaşları içinde namaz saatini beklerken Ayasofya içinde Kur'an-ı Kerim okundu.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من
Saatler on ikiyi gösterdiğinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazı için Ayasofya-i Kebir Camii Şerifine geldi. Büyük sevgi gösterileriyle karşılanan Başkan Erdoğan'ı Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş karşıladı. Erdoğan ardından beraberindeki heyetle Ayasofya-i Kebir Camii Şerifine girdi.
Elif Lam Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqînellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn.
Erdoğan'ın hemen ardındansa M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli geldi camiye. Cuma namazı için Ayasofya Camii'ne giriş yaptı. Ve on üç yirmi yedide Ulu Mabed'in sessizliği sona erdi. Dört minarede dört müezzinle Ayasofya'da ezan sesleri yankılandı.
Allahu Ekber.
Ayasofya cemaatine kavuştu.
La ilahe illallah.